DergiPark yeni süreçte editör paneli bu şekilde gözükmekte. Burada e, makalelerin durumlarını görebilirsiniz ayrıntılı bir şekilde. E, aynı zamanda profil bilgisini de buraya koyduk ki uzmanlık alanları eğer boşsa bulunmanız daha zorlaşır. Bu yüzden doldurulması için bu şekilde e, ön plana bıraktık. Şimdi editörde olan bir makaleye girip yazara revizyon göndereceğim. Editör olarak kendime atanan makaleleri görmek istiyorum. Ara dedim ve bu şekilde buldum. Mesela bu makaleye giriyorum. Ee, gerekli hakem, gerekli değerlendirme sayısı şu an üç gözüküyor. Ona rağmen yine de karar verebilirim. Ee, buradaki işlemler daha çok ön kontrol işlemleri, hakem hata hariç. Yazara tekrar gönder dediğimizde revizyon isteği göndermiş olmuyorsunuz aslında. Sadece küçük düzenlemeleri yapması için yeniden gönderim istiyorsunuz. Bu o demek. Ancak e, hakem kararlarına göre hakemin formdaki yanıtlarını göndermek istiyorsanız ya da hakemin değerlendirme sürümünü dosyasını göndermek istiyorsanız yazara, o zaman karar ver demelisiniz. Bu uyarıda hakem ataması yaptınız mı karar bekleniyor olacak diyor sadece. Ve durumu karar bekleniyor oldu. Bizi karar tabına yönlendirdi. Eğer e, doldurulmuş form yanıtları varsa bu e, pencerede özet görüntüsünü görebilirsiniz. İlk başta karar mektubu olmayacaktır. Çünkü henüz karar vermedim. Burada da editörün kararı yazıyor. Editörün kararı seçildikten sonra karar mektubu değerlendirme formundaki yanıtlarla birlikte e, oluşacaktır. Editörün kararını da içerecektir. Şimdi ben karar bekleniyor durumunda olan bir makaleyi e, yazara yorum yazıyorum. Mesela tez makalesi olduğu için bu şekilde yazıyorum. Minor revizyon iste dedim. Kaydet ve devam ediyorum. Ve revizyon isteği gönderildi yazara. Şimdi kararı mesela yanlış yaptığımı düşündüm ve kararı değiştir diye bir seçenek görüyorum burada. Bu da yeni eklediğimiz bir özellik. Kararı da değiştirebilirsiniz. Karar mektubunu e, bakarsak bu şekilde standart bir karar mektubu oluşuyor. Karar yazıyor. Daha sonra editör yorumu ve değerlendirme raporları. Değerlendirme raporu olmadığı için bu şekilde yazıyor. Şimdi e, kararı değiştiriyorum. Yine durumu karar bekleniyor oluyor. Önceki değerlendirme raporlarını bu şekilde görebilirim. Önceki karar mektuplarını bu şekilde görebilirim. Şimdi majör revizyon istiyorum yazardan.
Kaydet ve devam et dedim. Evet, durumu revizyon isteği gönderildi oldu. Şimdi yazar süresi boyunca revizyon isteğini kabul etmesi gerekiyor. Eğer e, arttırmak ya da azaltmak istiyorsam kaç gün e, süre vereceğimi bu şekilde e, ayarlayabilirim. Default sayılar vermiştik biz. Onun da ayarlarını süreç ayarlarından yapabilirsiniz. Revizyon isteğine cevap verdikten sonra dosyalar kısmından e, yazarın hangi dosyayı revize ettiğini, yüklenmiş revizyon dosyasını bu şekilde dosyalar tabından görebilirim.